Yukarıda verilen besin zincirinde büyük balıkların azalması kimlerin azalmasına neden olur? Bakın büyük balıklar azaldığında onlarla beslenen balıkçıl kuşlar da azalacak. Doğru mu? Buraya geldi. Büyük balıklar azaldığı için küçük balıklar artacak. Küçük balıklar arttığı için de onların beslendiği hayvansal planktonlar azalacak. Bu da geldi. Hayvansal plankton azaldığı için bitkiseller artacak. Dolayısıyla cevabımız hayvansal plankton ve balıkçıl kuşlar olacak. Bir göl ekosisteminde yer alan besin zincirinin birinci trofik düzeyindeki alglerle ilgili grafikteki değişimlerden hangileri çizilebilir? Bakın algler fotosentetik canlılardır ve piramidin alt tarafında birinci trofik düzeyde. Bu fotosentetik canlılar karbondioksit azaltır. Algler arkadaşlar karbondioksitle suyu birleştirerek besin sentezler. Dolayısıyla sudaki oksijen de atmosfere verilecektir. Tabi besin sentezi glikoz sentezi ile alakalıdır. Bakın organik atık miktarını azaltmak nedir? Saprofitlerin yaptığı iştir. Onlar organik artıkları inorganik maddelere çevirir. Dolayısıyla bunu almayacağız arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir besin zincirini oluşturan A, B, C ve D canlı türleriyle ilgili bilgiler veriliyor. Bu besin zincirinde aşırı avlanma sonucunda D canlı türünün birey sayısında azalma meydana geliyormuş. Bir süre sonra D canlı türü azaldığı için A, B, C nasıl değişir sorusu bu. Şimdi öncelikle besin piramidinde arkadaşlar A, B, C, D'yi yerleştireceğiz. Bakın B canlısının dokularında biriken zehirli madde en fazlaysa biliyorsunuz ki piramitlerde yukarı doğru çıkıldıkça dokularda biriken zehir artar. O zaman B'yi en üstte yazıyorum. C canlısı inorganik maddeyi organik maddeye çeviriyorsa bu da üreticidir. C'yi de tabana yazıyorum. Şimdi D canlısının biyokütlesi A canlısının biyokütlesinden azsa arkadaşlar geriye kalan yerleşim de bu şekilde oluyor. Çünkü yukarı doğru çıkıldıkça biyokütle ne oluyordu? Azalıyordu. Peki şimdi soru bize diyor ki D canlı türünün sayısı azalıyor. D canlı türünün sayısı azalırsa arkadaşlar onunla beslenen B canlı türünün sayısı ne olacaktır? Azalacaktır. D azaldığı için A canlısı artacaktır. A arttığı için onun beslendiği C canlısı azalacaktır. Yani A artacak, B ve C azalacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Bir ekosistemdeki canlıların oluşturduğu farklı besin zincirleri verilmiş. Bu besin zincirleriyle ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur demiş. Bakın M ve R canlıları otçul beslenmektedir diyor. Hayır, otçul değil, ototrof beslenmektedir. Bu ifadeleri birbirine lütfen karıştırmayalım. N canlısının birey sayısındaki değişim X ve Y besin zincirlerinin ikisini de etkiler. Neden hocam? Çünkü bak N iki besin zincirinde de bulunuyor.
X besin zincirindeki enerji kaybı daha fazladır demiş. Bu ifade yanlış. Çünkü besin piramitlerinde arkadaşlar basamak sayısı arttıkça enerji kaybı artar. Dolayısıyla Y'nin basamak sayısı daha fazla. X besin zincirinde K canlısında, Y besin zincirinde P canlısında biyolojik birikim en fazladır ki üreticiden son tüketiciye doğru dokularda biriken zehirli madde miktarı artacaktı. Bu ifade de doğru. Cevabımız B seçeneği. Bir ekosistemdeki enerji piramidi verilmiş. Buna göre açıklamalardan hangileri doğrudur? Bakın üreticiden tüketiciye doğru enerji azalıyor. Besin zincirinde enerjinin ancak %10'u bir sonraki beslenme düzeyine aktarılır. Bakın 10.000, 1000, 1100, 110 şeklinde %10 kuralı vardı. Enerji kaybının nedenlerinden biri de canlıların almış oldukları besinlerin bazı kısımlarını sindirememesidir. Şimdi düşünün arkadaşlar, bir elma yiyorsunuz. Daha elmayı yerken bir çöp çıkıyor, doğru mu? Bu çöpü attınız şimdi. Bu gitti, bu kayıp. Çöpten hariç olarak vücudunuza aldığınız bazı yapıları da sindiremiyorsunuz. Selüloz mesela. Sindiremediğiniz için dışkı olarak bu da bir kayıp oldu. Hadi hocam ben bazılarını aldım vücuduma. Mesela buradaki fruktozu, glikozu, nişastayı falan aldım. Onları sindirdim ve solunuma kattım. Solunumda da ne oldu arkadaşlar? Isı açığa çıktı. Bakın ısı da kayıp. Dolayısıyla bakın çöp kayıp, ısı kayıp, dışkıyla kayıp. Zaten %90'ı kayıp arkadaşlar. Üreticiden üçüncül tüketicilere doğru enerji kaybı artar demiş. Biz ne diyoruz zaten arkadaşlar? Yukarı doğru, yani üreticiden son tüketiciye doğru potansiyel enerji azalıyor. Isı kaybı artıyor. Sonuçta kayıp artıyor. %10 aktarıyorsunuz ama bakın burada 10'dan 1 aktarma var. Burada 10.000'den 1000 aktarma var. Böyle düşünebilirsiniz. Cevabımız E seçeneği oluyor. Şekilde 3 farklı besin piramidi verilmiş. Buna göre numaralı besin piramitleriyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi ne diyorduk? Trofik düzey arttıkça arkadaşlar kayıp artacaktır. Dolayısıyla enerji kaybı bakın 1, 2, 3 şeklinde olacak. X ve A birinci dereceden tüketicidir. Bakın X burada, A burada. Evet, bunlar birinci dereceden tüketicilerdir. K canlısı inorganik maddeleri organik maddeye çevirir. Besin piramidinin tabanında üreticiler bulunur. L ve Z canlıları besin için rekabet eder demiş. Şimdi bakalım. Şöyle temizleyelim. L burada, Z burada. İkisi de bakın Y ile besleniyor. Dolayısıyla rekabet edebilirler. Y canlısında herbivor, herbivor otçul demektir arkadaşlar. Otçul beslenme gözlenir demiş. Şimdi bakıyorum Y burada K'yı tüketiyor, doğru, ama burada da X var altında. Dolayısıyla aslında hepçil olacak. Cevabımız E seçeneği.
Bir fasulye tarlasına azot atomları işaretlenmiş nitrat tuzları veriliyor. Şu şekilde nitrat tuzları veriliyor. Bir süre sonra işaretli azot atomlarının canlıların yapısına katılım sırası ne olur? Şimdi nitrit nitrat tuzları bitkiler tarafından alınır değil mi arkadaşlar? Bir şekilde bu fotosentetik reaksiyonlarda kullanılacak. Dolayısıyla fasulye önce alacak bunu. Sonra bu bitkiyle beslenen, otla beslenen çekirge bunun vücudunu alacak. Çekirgeyi tavuk alacak. Tavuğu da tilki yiyecek. Bu şekilde arkadaşlar sıralama olacak. Dolayısıyla 3, 1, 2, 4 cevabımız C seçeneği. Şekilde K, L, M, N ve T canlı türlerinin oluşturduğu bir besin zinciri verilmiş. Buna göre harflendirilen canlılardan hangileri inorganik maddeyi organik maddeye çevirir? Yani hangisi üretici canlıdır arkadaşlar? Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim. NT'ye, MT'ye, LT'ye, KT'ye gitmiş. Yani bu ne demek hocam? Bu herkes ölmüş anlamına gelir. Dolayısıyla buradan T'nin saprofit olduğunu anlarsınız. Saprofit canlılar organik artıkları inorganik artıklara çevirir ve inorganik bileşikler toprağı zenginleştirir. Bundan işte kim faydalanır? Tabii ki üretici canlılar faydalanır. Dolayısıyla bakın K'ya doğru T'den bir ok gelmiş. Cevabımız K olacak, yani A. Kara ekosisteminde yer alan bir besin piramidi şematize edilmiş. Buna göre harflendirilen canlılarla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bakın W saprofit canlı. Niye? Bütün trofik düzeyde hocam. W canlı türü hücre dışı sindirim yapar mı o zaman? Yapar. Saprofitler hücre dışına enzim salgılarlar. Y canlısından Z canlısına selüloz aktarımı gerçekleşir demiş. Şimdi mantık olarak arkadaşlar Y canlısı bir hayvan, Z canlısı da bir hayvan. Şimdi hayvan hayvanı yediği zaman selüloz değil işte glikojen gibi bir besin gider. Bu ifade yanlış. Enerji akışı X canlı türünden T canlı türüne doğrudur. Piramitlerde arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru enerji akar ve %10 aktarım kuralı vardır. X canlısı ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Evet, fotosentez yapıyor. Üretici. W canlı türü bakteri veya mantar olabilir. Saprofit sonuçta. Cevabımız B seçeneği.